Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Örtü Eksenimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsınız arkadaşlar, görevler modunda polis arabamızın, Lamborghini'mizin, spor arabamızın tüm görevlerini fulllemiştik arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz like, abone olmayı unutmayın. Bugün mavi arabamızdan başlayacağız. İnşallah görev hepsini bitireceğiz, bitirebilirsek. Ve 31 tane görev bitirmişiz. Evet, bu da gözümden tabii ki de kaçmıyor arkadaşlar. En son videoda hatırlarsanız size şöyle bir şey göstermiştim. <clears throat> Bildiğiniz şöyle uçarak direkt şöyle bu görev mesela çok basit bir şekilde bu şekilde yapabiliyorsunuz. Ve size şöyle bir haberim arkadaşlar. Stick War Legacy'ye gelen yeni güncellemeyle birlikte bir arkadaşımız yoruma yazmış. Şey arkadaşlar, artık mesela ya kaos büyüleri normal büyülerde elit birlikte falan merikte olmuyor. Zaten onu biz denedik. Şöyle bir şey. Mesela zehirli zombi çağırıyorsunuz. O zehirli zombi sadece mesela 7. gece zehirli zombi çağırıyorsunuz ya. Sadece 7. gece o zehirli zombi duruyor arkadaşlar sizde. Sonra zehirli zombi gidiyor arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Ben denedim, arkadaşımız da denemiş. Kyrider gitmiş arkadaşımız da. Yani onu ben yani hiç beğenmedim arkadaşlar. Çünkü o zaman yani onlara basmanın bir anlamı yok yani. Hani sürekli dursalar efsane olur zaten. Ama yani bilmiyorum neden yapımcı öyle bir şey yapmış. Gerçekten bilmiyorum. Şimdi 350 kutu ezme görevimiz var. Şimdi inşallah kırarız yani, 350 tane kutuyu kırabiliriz yani, kırarsak hani yani iyi olur yani. Yani inşallah bu videoda görevlerin hepsini bitireceğiz de arkadaşlar. Diğer videoda direkt keşfe dalacağız. Abi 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 ne yaptım ben? Abi ne yaptım ben? Abi orada ben ne yaptım? Bu arada bir şey değil mi? Yapamayabiliriz. Neden? Çünkü kutuların büyük bir kısmı içeride kaldı. Abi gaza basacağım mı? Gaza basmıyor ya manyak. Bak işte. En son işte arabamızla, mavi arabamız. Abi gaza basacağım mı? Tamam. Kalmıştık işte zaten videonun başında dedim. Şimdi bu görevi yaptık arkadaşlar. Bu görevi yaptık arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde, çok uzun sürdü yani harbiden. Şimdi güçlendiricini boz görevi ile karşınızdayım. Yani karşınızdayım işte, anlayın. Şimdi güçlendiricimizi bozmaya çalışacağız ve evet, güzel bir şekilde bozduk. Dev olmayan zombilere tamam, bunu şöyle yapabiliriz. Tamam, şöyle uçabiliriz ya, herhalde bir şey olmaz yani. Yani kaderim eğer beni burada birazcık yani yol şey yaparsa, yani inşallah bir de dev zombinin üstüne düşmeyiz. Tamam, burada zaten fark etmiyor. Tamam, sıkıntı yok. Güzel yere düştük, güzel.
Şimdi buradan neredeydi? Buradan üstten çıkıyordu, evet. Buradan üstten çıkıyordu. Bakın zaten evet şurada gördüğünüz gibi. Şimdi şuradan şöyle atladığımıza göre bölümümüzü bitirdik arkadaşlar. Bu görev de bitti. Neden? Çünkü orada aşağıda zaten daha deminki işte kutu ez, 350 kutu ez görevini zaten orada gördünüz. Aşağıda çıkıyor. O son dev zombi başka da bir yerde çıkmıyor arkadaşlar. Da biz bu videoda var ya görevlerin hepsini tamamlayamayacağız. Bilmiyorum ama İnşallah tamamlarız arkadaşlar. Şimdi 120 MP hıza ulaş diyor. Şimdi abi biraz zor değil aslında ama. Evet arkadaşlar bu görevi tek atışta yaptık. Baş aşağı 200 fit kay. Ha şimdi bu görevi arkadaşlar sonunda yapacaksınız. Oyunun sonunda böyle 200 fit rahat bir şekilde kayabiliyorsunuz. Hemen oraya gidelim. Evet bu daha siyah minibüsümüzde evet. Onda en sevdiğim minibüs, en sevdiğim araba daha doğrusu araç yani öyle söyleyeyim. Gerçi en sevdiğim araç minibüs yani. En sevdiğim araç tipi minibüs, panel van falan işte. O yüzden ya minibüsleri seviyorum arkadaşlar harbiden. Yani ben yarış arabalarını sevmem, minibüsleri severim. Bilmiyorum, seviyorum yani büyükler. Büyük arabaları seviyorum yani, öyle söyleyeyim. Evet, camı kırdık gene. Şimdi şurada arkadaşlar zaten yani hikaye modundan zaten hatırlarsınız. Şurada eğimli bir yer var arkadaşlar. Hemen şunu yapalım abi. Buradan kayıyorsunuz arkadaşlar. Burada rahat bir şekilde bu görevi yapabilirsiniz. Yapamayanlar için ki yapamayan ya vardır ya belki. Ve evet görevi bitirdik. Yavaş çekimde yalnız TNT'yi patlattık. O da gözümden kaçmadı. Şimdi 13 fıçı yok et yani 13 TNT patlat demek istiyor. Hemen bunu da yapalım abi. Tek atışta bunu da yaparız diye düşünüyorum. Şimdi dur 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 abi şurada aşağıdan gidiyorduk hatırladım. Evet şunları patlatalım arkadaşlar. Onlar önemli yani. Onlar önemli abi. Onlar önemli. Aşağıdan gidelim gene aynı şekilde. Şimdi şurada içeri girmemiz gereken bir yer var. Evet şuraya giriyoruz ve TNT'lerin büyük bir kısmını burada patlatıyoruz yani. Bak 1, 2. Yani evet 2 tane patlattık. Çok bir şey patlatamadık. Olsun.
Ve evet arkadaşlar, bir tane TNT kaldı. Hatta burada bir tane TNT'yi fazladan kalıyor. Bir de şurada ileride var arkadaşlar. Bir 5 metre falan. Şimdi havada kalma süreci 3 saniye ve bu görev arkadaşlar sadece bu araba özel. Bu arada ben ne yaptım abi, bir dakika. Arkadaşlar bu görev zaten yani yapılır ama ya bu görev kolay arasında, yani ben yaparım rahat bir şekilde ama sizi bekletmek istemediğimden dolayı hemen bu görevimize geçelim, yani hiç yani uğraşmayalım. Şimdi dev zombilere ez görevindeyiz. Daha deminki suvumuzdaki olanın tam tersi şimdi. Zaten bu da ez de yani bir zahmet. Ez dersin, bu araba manyak bir şey olduğu için tabi. Şimdi burada 4 tane vardı değil mi? Evet, 4 tane var arkadaşlar burada. Şimdi biraz ekstra buz bırakalım. Şimdi tünel var bir tane. O tünelden girerken yardımcı olabilir. Şimdi şuradaki tünelden girdiğinizde arkadaşlar zaten şurada kendisini görüyorsunuz. Kafasına böyle inebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi daha demeye suvumuz 3 dakika sürmüştü. Bu 4 dakika sürmüş arkadaşlar. 4-4 burada desek yani ezebiliriz yani. Ezebiliriz diyorum, yapabiliriz. Bu da itfaiye arabamız arkadaşlar. İtfaiye arabamızın şimdi görevini yapıyoruz. Bakalım nasıl şeyler olacak. Mükemmellikler yapabileceğiz, onu öyle söyleyeyim. Ah be, onu öldürdüm mü? Orada aslı bir zombi vardı. Onu öldürdüm herhalde, evet. 3 tane kaldı arkadaşlar. 3 tane. Umarım hemen yapabiliriz. Hemen abi, hiç zaman kaybetmek hiç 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 istemediğim bir şey değil yani. Şu aşağıda aslında var. Direkt yapabiliriz de. Ya şuraya ben alıştığım için bayağı arkadaşlar. Abi 2 tane zombi es geçtik arkadaşlar. Bu kötü oldu bizim için. Arkadaşlar herhalde başka zombimiz yok.
Arkadaşlar ben geliyorum. Evet arkadaşlar, inşallah şu an yapıyoruz. Abi gene yapamadık. Arkadaşlar 7 asıl zombi ez görevi bize uğursuz geldi. Biz de baş aşağı 8 zombi ez görevini yaparız. O görev arkadaşlar ne yaparız? Ne yaparız? Şöyle bir şey yaparız muhtemelen bu videoda, hatta kesin bu şeyler abi bir dakika, ben böyle rahat rahat gidiyorum ama bu görevlerin hepsi bitmeyecek zaten. Son görevlerle yani son işte kaç görev kalırsa birkaç görev, bir iki görev falan kalır. Onlarla beraber bu görevi de yaparız. İşte bu görevi diyorum, diğer görevi yaparız. Gelen var mı? Gelen var abi. Gelen var. Tamam. Bu görev harbiden kolay bir görev bu arada arkadaşlar. Ben yani güzel bir görev seviyorum yani. İnsanı çok zorlamayacak biçimde. Gördüğünüz gibi yani basit bir görev. Şu 7 asıl zombi ez diyor ya, onu döveceğim yani. Harbiden döveceğim yani. Ya bununla da hiç uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. Hemen şunu basıyorum. Bu arada yanlışlıkla döveceğim dedim yani. Abi ya sevmiyorum bu görevi ya. Valla. Ya bir tane fotoğraf karanlık çıkmış. 200 fit zıplı diyor arkadaşlar bu görevde abi yani şöyle yapabilirsiniz yani. Ya başka yol da belki vardı da şu yol bayağı kolay arkadaşlar, bakın. Tabii benim uğursuz kaderimden dolayı 190 ya abi 198'de kaldı. Bir dakika abi, bir daha. Ya abi nerede gösteriyorsun? Onu en başta göstermen lazımdı. Ah. Ve başardık arkadaşlar bu lanet olası görev, evet. Lanet demeyelim şimdi. Evet arkadaşlar, en sevdiğim görevlerden biri bu da. Zombi 150 km hızla eziyor. Bunu da burada yapıyorsunuz rahat bir şekilde arkadaşlar. Yani başka çözüm yolu aynı şekilde belki vardır ama. Bakın arkadaşlar, bu diye eziyorsunuz. Ve arkadaşlar diğer arabaya geçiyoruz şimdi. 10 fıçıyı yok et görevini yapalım, evet. Evet arkadaşlar, bu da son inşaat kamyonumuzdu. Damperli kamyonumuz tabi. Şu an damperli kamyona benzer bir yanı yok. Yani uzay roketi testereli bıçaklı bir uzay roketine benziyor yani, bilmiyorum. Ha tamam. Buraya çıkmak biraz zor, o yüzden ya kastım kendimi o sırada. Şimdi ben bu görevi her oynadığımda hemen hemen arkadaşlar her zaman karıştırıyorum. Üstten mi gideceğiz? Alttan mı gideceğiz? Yani karıştırıyorum. Arada sırada daha doğrusu. Yani her zaman değil de bazen unutuyorum işte. Herhalde bu görevde üstten gidecektik. Bilmiyorum ya. Burada bu fıçılı kırmak için ama bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, üstten gidecekmişiz ya da alttan gidip de olabiliyor, bilmiyorum herhalde. Ama biz üstten gittik, rahatça yaptık arkadaşlar. Ki tamam, sıkıntı yok. O TNT patlatalım yeter. Hangi yoldan gittiğimiz önemli değil. O önemli olan olması. Tamam, iki tane kaldı, sıkıntı yok. Yalnız size bir şey söyleyeyim mi? Sıkıntı var. Vallahi sıkıntı var. Bir dakika, biz hangi fıçıları es geçtik ya? Tamam arkadaşlar, <clears throat> şu görevi de bitirelim. Ondan sonra videomuzu da kapatacağız diyeceğim de abi fıçı yok. Fıçı nerede fıçı abi? Biraz garip bir cümle oldu ama neyse. Yok abi, buradan alttan gideceğiz. Yalnız orada harbi güzel bir dönüş yaptım da. Bir dakika ya. Ama yo, orada iki tane TNT kaldı herhalde. Bir dakika bir dakika, biz bir alttan gidelim. <clears throat> Şuraya patlattık abi. Evet evet, burada bir TNT'miz daha var. Evet. Unuttum da şimdi üsttekini nasıl alacağız abi? Öyle bir olay da var yani. Abi ben bunları unuttum arkadaşlar. Kusura bakmayın, burada TNT kaynağı vardı, pardon. Evet evet, o üsttekini kırmayacağız. <clears throat> Üsttekini patlatmayacağız, öyle söyleyeyim. Evet, şimdi şuraya gireceğiz. İkisini patlatıp çıkacağız arkadaşlar. Öyle yani ve boom diyerek. Hatta bir görev daha yapalım. Şurada 950 feet sür görev vardı. Evet, gücü verirken. Şimdi bu görevi de yapalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Bilmiyorum, tek atışta yapamayabiliriz ama yapabiliriz de. Evet, tek atış yaptık arkadaşlar, gayet güzel. Neyse arkadaşlar, o zaman noktalardan bu kadar olsun bu videomuz arkadaşlar. SUV'umuzun, minibüsümüzün, itfaiye kamyonumuzun ve damperli kamyonumuzun görevlerine geçtik. SUV'umuzun ve minibüsün görevini, tüm görevini bitirdik ama şu itfaiye arabasını, şu 7 asıl zombi bir türlü yapamadık. Ya çok basit bir görev ama ya orada iki tane zombi var arkadaşlar. Hani böyle düşüyorsun düşüyorsunuz, böyle bir yoldan bir tünelden iniyorsunuz ya. Orada yani bir el sayılmıyor ya. Aslında ben ama aslında yani iyi oldu. Video daha oldu. Hemen şey yapmaz. İşte biraz da kesip moduna falan geçeceğiz. Öyle yapalım. Neyse arkadaşlar, zaman 99 arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz tabii videoya like edip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.